Oy, on dokuz doksan. <laughs> Bir şey, bir güneşli Moskova'da.
kırk üç seksen.
Hafif güneşli, hafif bulutlu Moskova'dan hepinize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kış, kışının girdiği selamlama devrik cümlesi.
<laughs>
Arkadaşlar yaz sezonu geldi ya. Şimdi Moskova'da her tarafta bir şey var.
Bak burada yol yapıyorlar.
Yol tamiratı.
Orada bir şey yapıyorlar.
Çünkü şöyle film milim çekiyorlar orada.
Orada sinema çekiyorlar.
Biz de mi gitsek ya?
Film bak, kızlar duruyor.
Aa, kızlar değil, kız tek bir kişi duruyor.
Kız kızı, o arkada kızlar var.
Ve şey arkadaşlar ne diyorlar?
<laughs>
Hakikaten burada şu an e, yaz sezonunda devamlı böyle çok fazla tamirat yapılıyor şeyde. Yollarda, çünkü çivili lastik kullandıkları için, dur ya zaten şey yok ki.
Güneş yok zaten.
Güneş yok. Çivili lastik kullandıkları için e ne yapayım, böyle mi konuşayım? Buradan böyle ses dönüp buraya mı girecek?
<laughs> Sen bana bak.
Allah Allah, böyle yapıyor bana.
Bana bak.
<laughs>
Bana bak.
Tam böyle yürüyeyim ya. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Her kış bunlar çivili lastik, gerçek anlamda çivili lastik kullandıkları için asfalt mahvoluyor. Asfalt mahvolduğu için de her sene yaz döneminde kışa kışa hazırlık yapıyorlar.
Yo ama burada yol biraz büyük yapıyorlar.
Bir de şey yapıyorlar yani e, bazı yerlerde çok darsa mesela kaldırım, kaldırımları genişletiyorlar.
Küçük yol büyük yapıyorlar.
Küçük yol değil, dar.
Dar, dar, dar.
Dar yolları şey yapıyorlar. Ne diyorlar? Dar kaldırımları genişletiyorlar falan.
Bak, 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 dikkat et.
Sana mı bakayım oraya mı? Oraya sen bakacaksın o zaman.
Bana bakma, orada bak.
Şimdi bizim beğendiğimiz, yani devamlı denediğimiz üç tane böyle sandviç yapan yer var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Fiyatları göstereceğiz size. Bakalım yani Türkiye ile kıyaslan nedir fiyatlar, onu yorumlarda yazarsınız artık. Ama çalışmalar neden geç bitiyor? Bu yüzden bakın.
Bak, bir tarafa.
Abiler, abilerin siesta zamanı. Bunlar var ya akşama kadar onu yatmış baksana. Ulan Türkiye'de böyle yatacağım var ya. Kucağa alırlar yemin ediyorum ha. Sağ tarafta ise Moskova ağaçları. <laughs>
Bak, çok popüler böyle tarz.
Sevgili arkadaşlar burada hem hazır yemek yiyebiliyorsunuz.
Hazır yemek, her şey business lunch gidiyorsun.
Business lunch gibi.
Bak, Rus salatası.
Ve şeyleri de var.
Bu Rus salatası yüz gram, yüz otuz ruble.
Orijinal Rus salatası.
Bu fiyat her şey yüz gram.
Şey nerede peki? Şu sandviçler nerede? Ha, sandviçler orada bak.
Bir dakika.
İleride ileride.
Patlıcan için bir şey. Pilav.
Bunlar noodle'lar da bu at noodle'ı herhalde. Baksana bu kadar kalın noodle mu olur ya?
<laughs> Bak öbür tarafa gidelim bakalım ne varmış.
Öbür tarafta tatlılar var da sandviçler öbür tarafta. Şu.
Aha. O da patlıcan.
Aa, karnıyarık.
yüz yetmiş.
Karnıyarık ha.
Aha.
He.
Gibi gibi.
yüz yetmiş ruble diyor yüz gramı.
Balık da var. altı yüz altmış yüz gram. Kari falan filan. Bu Rus salata, o da Sezar. Et. Pirinç.
Ne yapıyorsun aşkım? Hepsini tek tek çekeceğiz mi şimdi yani?
Скажи, это щечки.
Ne?
Щеки.
Neyin ama?
Bu bölge.
Ya tamam biliyorum da ney bu?
Ну, э, как это, нет, как говядина, наверное.
Hangi hayvan? Şey ya, e, bu dananın şey kısmı arkadaşlar. Yanak kısmı.
Bu tatlılar.
Kızım ne var? Bizde de var kelle paça. Şey, kelle var ya.
O tek, o bir tane böyle fiyat.
Söğüş, kelle söğüş var bizde de. Yani. Evet, sizlere tam bir gastronomik tur düzenliyoruz sevgili dostlar. Aşkım bence sandviç, yani biz sandviç çekeceğiz dedik, sen tatlılara girdin, nasıl olacak?
Bu bir parça.
Bir dilim, parça değil.
Dilim.
Bunların yalnız eklerleri çok enteresan gençler, bakın böyle. Çok parlak yani. Üstlerine bak. Mesela Türkiye'de böyle parlak değil bu kadar üstleri. Normal çikolata.
Они этот, они этот используют.
Glazur yapıyorlar çünkü de o yüzden.
Глазурь.
Şiş kenara gel.
Bu bir tane full fiyat. Karamelli, fıstıklı. Bu biz çok seviyoruz. Bizim favori.
Bir tanem sandviçleri çekeceğiz dedin, tatlıları çekiyorsun.
Tamam, bağırma.
Bağırmıyorum da bir tane.
Bu elma, fıstıklı, kari, это, корица.
İyi çeksen ben dışarıya çıkıyorum.
Как это? Корица?
Ne?
Корица nasıl? Unuttum.
Elma ve tar tarçınlı elma. Ya hayır, öyle, öyle bir çekiyorsun ki milletin gözüne sokacakmış gibi. Bunlar da sandviçler bizim favori.
Bak kruvasanlar.
Benim favorim şu. Sevgili dostlar, bu benim favorim yani. Hakikaten çok iyi sandviçleri.
elli gibi.
on, on iki, on beş santim galiba.
Yani.
Ha, böyle de var.
Burada da işte bakery kısmı, hamur işleri, kuru Hasanlar falan.
Biraz. Hadi gidelim. O bir tane böyle kahve.
Ha şöyle bir şey var sevgili dostlar. Biz buradan <laughs> ailecek çok keyif alıyorduk. Ta ki menüsü tabildota bağlanana kadar. Ben de bunları yemiyorum yani.
Ay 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 ay.
Yani insanlar da tatil yapıyorlar. Ufak ufak da bugün çalışma günü aslında. Bugün ama bugün şey galiba. Şey,
<laughs> Gerizekalı. Geç, geç.
bugün şey zaten bunların erken çıkış günü arkadaşlar. Herhalde beş gibi falan çıkarlar işten.
Her şey, herkes oturuyorlar.
Ama şimdi tam yemek saati böyle. İşte herkes burada, çünkü şöyle bir şey de var arkadaşlar.
Her sokak böyle şimdi centrumda.
Business lunch olduğu zaman business lunch'lar çok daha uygun oluyor. O yüzden de işte millet yani business, business lunch'la değerlendiriyor zamanını. Öyle söyleyeyim. Kışı da kamerayı böyle çeviriyor. Sanki buradan böyle ses şey yapacağım. Öyle bir özelliğim var. Ses bükücü.
Aha.
Buradan çakıyorum sesi, buradan hoparlöre geliyor falan.
Gösteriyorum. Bak, невеста.
Aa evet gelin.
Красотка невеста.
Yere bak ne kadar güzel ha.
Ha, biliyorum.
Hakikaten çok iyiymiş. Burası yo burası. Aa bura bir dakika. Yo Black Swan doğru. Tamam burası yeni açılmadı. Burası eski bayağı. Ne yapıyorsun ya? E neyi çekiyorsun gelin yani, görülmedik bir şey mi gelin?
Невесту снимаю.
Evet. Kamerada şu an Moskova gelinini <laughs> görüyorsun.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Moskova gelini. Yani herkes şu an zaten tam
Oturuyor böyle so arkada sokak. Herkes yemek yiyor falan filan.
yemek saati ve şey business lunch. Tam böyle business lunch zamanı çünkü ciddi ciddi ga- gayet uygun oluyor arkadaşlar.
Lunch time. Her yer lunch menu.
Normalde atıyorum işte bir tane pizzayı, yani afaki konuşuyorum tabii de, yani hani dört yüz rubleye falan alıyorsanız işte bir tane, ama business lunch'ta işte o paraya işte pizza alıyorsunuz. Yanına çorba falan alıyorsunuz. Veya işte bir tane içecek alıyorsunuz.
Как у нас говорят, первое, второе, третье салат. Третье это <laughs> компот, точнее. Третье это салат, суп, горячий салат и компот в бизнес-ланч обычно входит.
Ne diyor ya? Ya business lunch'larda çoğunluk şey oluyor. Çorba veya salata onun yerine. Ondan sonra bir tane sıcak ana yemek.
Ага.
Bir de komposto momposto yanına işte yani.
Чай falan falan.
Normal şartlarda. Aa buraya ne olmuş? Burası böyle değil de ha. Burası kapalıydı önceden.
Yok.
Burası manastırın arka tarafı ha, kilisenin. Erkek manastırı burası.
Вот так вот эти вот проходят, проходят. А вот там вот, скажи, Барбара, вот за этой дверью, бурда, туннели.
Evet. O kapının orada da tüneller varmış arkadaşlar.
Во всех вот этих вот домах, скажи, были туннели.
Bu evlerin, bu evlerin altı, bu evlerin altı şeymiş zamanında.
Соль хранили в царские времена.
Ee, tüneller varmış, şey saklıyorlarmış.
Туз.
Tuz.
Скажи, машины влезают грузовые туда.
Buraya işte çoğunlukla şey için kul. Önceden at, at arabaları içinmiş. Şimdi de şey kullanıyorlar işte ya, ne diyorlar ona?
Сейчас уже там соль не хранят. Şimdi tuz orada durmuyor.
Biliyor, herhalde biliyoruz ya.
Şimdi e, nineties, on dokuz doksan, oy, on dokuz doksan <laughs> bir şey, bir, ha yok, iki, iki bin bir şey bu tarz.
Tarihte diyorum zaten. on kırk üç seksen on dokuz doksan nedir ya?
тысяча девятьсот девяносто.
Tamam.
девятнадцать девяносто.
bin dokuz yüz doksan. on dokuz doksan ne?
Tamam, boş ver.
Şey mi? on dokuz doksan şok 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 kampanya.
Нет, или ay ya.
Son fiyat. Fiyatları düşürdük on dokuz doksan.
<laughs> doksan doksan. dokuz doksan.
elli dört seksen. Öyle bir şey var.
<laughs> Yok, yoksa iki bin bir şey bu tarz zamanı orada gençler her zaman parti yapıyorlar.
Aşkım normalde böyle gençler parti yapıyormuş doksanlarda.
Ondan sonra kapal, kapattılar.
Sonradan kapatmışlar da. Kuşu canlı yayın yapmıyoruz yalnız. Normal çekim yapıyoruz biliyorsun değil mi? Açtın öyle gidiyoruz biz yani.
Aa, doğru.
Devam devam. Vallahi kuşu beni yordu yani, oraya buraya yürüyelim.
Evet, evet, tamam, tamam, tamam.
Burada bizim ikinci favori yerimiz sevgili dostlar.
Evet.
Brusnika deniyor buraya. Brusnika da şey, Frank üzümü var ya, Frank üzümüne denilen şey yani.
Bir şey. O da aynı gibi.
Evet, kızlar çok güzel.
Önceden.
İçerideki aynı zamanda evet, çekime devam.
Biraz aynı gözüküyor. Bak burada böyle sandviçler var. Bir tane şey var. O da bir şey. Elle gibi.
Vallahi sandviçleri çok iyi buranın arkadaşlar.
Evet.
Ama şu an bayağı yoğun burası çünkü şey. Arkadaşlar üçüncü kafeyi çekemedik ya. Üçüncü kafe kapanmış. Çok bayağı da uzak bir yere gitmiş yani. Baktık biz adresten de. Ee, o yüzden gidemezdik yani oraya. Çok uzaktı. Ama yani fiyat olarak hemen hemen aynı. Oranın bir özelliği vardı işte şey. Yani kruvasan satıyorlar sadece veya hamur işleri falan.
Kruasan satılıyorlar. Bak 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 bak.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
O da ciddi.
Arkadaki de G T dört yani. Ve Ford Mustang G T üç yüz elli yani. Boru değil yani. Arkayı çekmiş şu.
Arkayı çeksene. Arkadaki de G T dört arkadaşlar.
Çektim çektim.
Bu arada. <laughs>
Uf, tamam o, o notta.
Arkadaşlar bir de şey, yani yorumlara yazarsanız seviniriz. Ne görmek istiyorsunuz Moskova'da? Troll yazmayın oğlum. Karı kız falan herkes görmek istiyor onu da. <laughs> Ne, ciddi anlamda ne görmek istiyorsunuz yazarsanız elimizden geldiğince çekip paylaşmaya çalışırız. İşte bir şeyin fiyatı olur. Yani herhangi bir şey. Ne olursa olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.